Brawl Stars oynuyoruz. Ne oynayak? Önce bir tek hesaplaşma girek. Savaşçı Nani ben bir yükselteyim. Altın olsa açacağım da. Ne seçerim? Sonra önce bir yarım saatlik seçme süreci. Tamam, Piper mı alalım?
Bless your heart.
Tamam, Piper alalım.
Sugar and spice.
Oynarken ölebilirim. <laughs> Ben o kadar pro oyuncu değilim. Önce şu yanındaki ne? Hangi karakter? Bakalım hemen.
I'm sugar and
Ne bu Brock, ben bunu alırım. Bu da çok yavaş kırıyor. Neyse, devam ediyoruz. Kırıl be. 10 defa vurdum. İlk yükümüzü aldık. Bunu alayım mı? Önce Brock'u alayım. Nerede? Burada gelsin. Tam Rosa'yı alalım. Hangisini alayım? Hop. Ben bu Rosa'yı alırım. Alamadım. Brock aldı. Hop. Bam. Sonra bir öldüm lan. Tek attı. Yoruma yazabilirsiniz sonra hangi karakterle oynayayım. Artı 4 kupa aldık. Şimdi bakın. Şimdi pro geliyor, pro. Başladı. Hadi aşağı. İlk turda hemen elendim. Şimdi elenmeyeceğim. Kaan yerli. İlk elenen yerli oyuncu olacaksın kardeşim. Aa. Bu beyinsiz bana niye bomba atmıyor? Yok, ikinci elenen oldu. Sıkmayın, canım bir. Canım bir. Ve çok kötü oynuyorum. Kulübün adı Otistikler. 17 kişi var. Evet, girebilirsiniz. Burada.
Var ya, ilk işim Willow'u açmak.
Stealer.
Ama önce Bonnie'yi aç. Tamam, görevler yapalım. Görev basmıyor, bir dakika. 3 savaş kazan. İlk seri kazanmışız. Ben Shade alırım. Shade. <laughs> Aldım hadi. %100 kazanacağım. Net. Evet, bu çektiğim uzun şortlar. Orada espri yapayım. Aa, bu duvarlardan geçebiliyor muyum ya? Ha, yok. Ultisi miydi? Gelsin, alırım. Alırım, yemin ediyorum ki. Öldürdük. Evet. Millet birbirini yerken ben. Uy, ıskaladı. Ha bak, sen buraya gelebiliyor musun? Aha. Ne yapıyordu? Duvardan mı geçiyordu bunun? Zıplama özelliği, evet. Gelsin şimdi, ağzımı mı varayım ben? Aha burada. Bam bam. Ne yapalım? Hadi kaçalım. Allah. İki tane beleş yük. Hangi karakterle kaldım ben? Gelmiyor ki. Gelir misin? Neredesin? Şeyi de bekleteyim de bam diye gelmesin. Aha geldi. Rosa'ymış. Sen bana oha oha. Ayı gücünü açtı. Üçüncü olsam bile sayılıyor lan. Aha da aha da. Şarjım azaldı. Gelsin artık. Gelmedi, neyse. Bugünlük bu kadar. Dediğim gibi kulübe katılabilirsiniz. En çok kupası olan benim. Oğlum kimse girmiyor lan. Mega kumbarada Otistik. Evet. Neyse. Katılabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bye bye.